Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir mükemmel P U B G Mobile videosu diyerek selamlıyorum sizlere. Kamera açısı biraz size tuhaf gelebilir çünkü bu evde ilk defa gündüz video çekiyorum. Daha perdelerim yok. O sebepten dolayı dostlar güneş böyle kameraya vurmasın diye biraz böyle sağa çektim kendime. Bugün dostlar birçoğunuzun deli gibi merak edip sorduğu dedektiflik incelemesinde nasıl başarılı olarak kabul ediliriz bunu öğreteceğim size ve birkaç dedektiflik yapacak yapacağız. O hilecilerin kafasına bal tavasıyla güm diye çakacağız. Benim bir tavam vardı. Nerede acaba?
Evet, burada.
Aha da dostlar şöyle bir tavamız var. Bakın şimdi. Şu anda ben dostlar Ferhat'ın hesabındayım. Bizim ekipten Ferhat'ın, yani dayının hesabındayım ve ona gördüğünüz gibi bir bildirim gelmiş. Bunu nasıl yaptı? Bunu size detaylı bir şekilde aktaracağız. Ondan sonra hilecileri mükemmel bir şekilde banlayabileceğimizi göstereceğiz. Şimdi dostlar burada diyor ki sevgili oyuncu, olağanüstü performansın ve örnek davranışının sayesinde bir video inceleyici, inceleyicisi olmaya hak kazandı. Tebrikler. Video inceleme sisteminde şikayet edilen oyuncuların oyun kesitlerini inceleyerek onların hile yapıp yapmadığına karar verebilirsin. Çabaların oyun atmosferinin iyileşmesine ve herkes için adil olmasına yardımcı olacak. Adalet geç de olsa sağlanacak. Hilecilerin yüreklerine korku salan seçkin üyelerimizden biri olacağını umuyoruz demiş. Bu gerçekten bir hesaba verilen en büyük yetkilerden bir tanesi. Bakın ben P U B G partner olmama rağmen benim hesabıma bile daha verilmedi. Ferhat bunu nasıl sağlamış? Size detaylı bir şekilde aktaracağım dostlar ama onun öncesinde gerçekten mükemmel bir video olacağı için şöyle bir like'ları basın size zahmet. bir milyona giden yolda gerçekten olacağınız her bir abonelik dostlar bizim için çok önemli. Şimdi Ferhat'ın bana anlattığını aktarayım dostlar. Öncelikle buradan girip başvurmadıysanız eğer, bak baştan alıyorum, şurayı kapattım. Hiçbir şekilde bu konuya dair bilginiz yoksa dostlar artık hilecilerin, reportlanmış hilecilerin kliplerini izleyebiliyoruz. P U B G Mobile böyle bir sistem yaptı. Şuradaki şu tuşa basıyorsunuz. Buradan ban tavası var. Bakın ban tavası. Bu arada arkadaşlar yeni gelen güncellemeyle artık banlanan oyuncularda bakın şöyle bir şey oluyor. Bak bilmiyorsanız göstereyim. Bir kişi banlandığını görmek mi istiyorsunuz? Bronz beşe düşmesi ayrı bir mesele. Bronz beşe düşüyor, onu zaten biliyoruz ama ayrıyetten dostlar popülerlik sıralamasında bir tane adam şeydi dur. Mesela dostlar bakın bronz beş ve hesap banlanmış. Artık dostlar yeni gelen güncellememizde bakın hilecilerin pro... Ananı. Aa tam buraya gelince yine şey üzerine koymuş onu. Şöyle dostlar bakın banlandığına dair bir resim de çıkıyor, haberiniz olsun. Birazdan biz dedektif gibi dostlar hilecileri izleyeceğiz ve bunu nasıl yapmış Ferhat onu size hemen aktaracağım. Bunun en önemli noktası dostlar hemen şuradan ban engel şeyine geliyorsunuz. Ardından yapmadıysanız eğer burada bir başvuruda bulunuyoruz. Ben bunu daha önce göstermiştim. Kesin başvuruda bulunmuş olduğunuzu düşünüyorum. Video bölümünden sanırım şuradaydı değil mi Ferhat? Başvur diyor. Siz de başvur diyecek dostlar ya da öyle bir şey diyecek yani. Video incelemesinden şuraya basacaksınız. Buna başvurduğunuz sürede dostlar açılması için karşınıza gelen karşınıza hile denk gelmesi lazım. Bakın onu söyleyeyim. Karşınıza gelen hileciyi doğru reportlamanız lazım. Doğru reportlama nasıl yapılır? Adam sizi öldürdü, öldünüz. Ben bunu daha önce de aktarmıştım size. Adamı izleyeceksiniz. Oyun içerisinden hileciyi öldünüz ya. Eğer ne gördüyseniz gerçekten ona basacaksınız. Sinirlenip bütün hepsini işte duvar izleme, zıplama, bilmem ne, mermi hileleri. Böyle yaparsanız olmaz dostlar. Diyelim ki duvara mı izliyor adam? Sadece röntgen. Bu gibi yani. Bu gibi bir tane Ferhat başarılı adam banlatmış abi. Tak diye. Hatta o da bir yer burada bir yerde gözüküyor. Burası dostlar mesela Ferhat'ın dostlar daha önce şey bak ihlal bulun diye bir tanesini banlattığı için direkt yetkiyi vermiş abi P U B G Mobile hesabı. Bakın mükemmel bir şeydi dostlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım bakalım.
Bu arada Ferhat yanımda, Ahmet de yanımda. İkisi de biliyorsunuz ki bizim ekipten dostlarımız. Onlarla birlikte yorumlayarak anda kafalarını bunlarla çakacağım. Bir de Ferhat tutturuyor abi benim I D'mi ekrana koydu, o yüzden onun <laughs> I D'si ekrana geldi şu anda dostlar.
Ya! Ya
Ona da artık bir popülerlikleri zaten. Barış abi misin lan sen bana diyorsun ki popülerlik bu. <laughs> Neyse. Barış abinin cosplay'ini yapıyor. Neyse ben başlıyorum abiciğim. İyi izleyin. Geliyor değil mi ekran size?
Evet.
Şimdi dostlar bakın. Yan, yanılmayın sakın, bu şey değil. Sizin gördüğünüz buradaki test videoları değil. Daha önce ben bu videoyu yapmıştım. Test <laughs> videoları izliyormuşuz meğersem. Burada adamların desenlerinden ve üst başlarından çok net bir şekilde anlayabilirsiniz. P U B G Mobile burada bu şekilde bir sistem yapmış. Şimdi biz bu adamları zaten görebiliyoruz değil mi?
Evet.
Rakipleri biz...
Rakibini
Aynen. Rakipler sarı olarak görünüyor. Bu kardeşimiz hile mi diye inceliyoruz. Bir dakika, sesi biraz kısacağım.
Şimdi bir durdur abi.
Evet.
Eee, rakipler sarı ya şimdi.
Tamam.
Rakipler eğer normal bir gözle görüldüğü zaman kırmızı olarak görünüyor.
Kırmızıya, yani kırmızı olursa zaten görebiliyor diyoruz ama sarıyken bu adam eğim koyarsa bir duvar izlemesi mevcut gibi olacak.
Bir kısım. Evet.
Tamam. Hadi bakalım. İlk şeyimizden şey yapıyoruz dostlar. Bu arada yanlış karar ver-, verdiğimizi düşünürseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abi şu keşke bende de açılsa. Vallahi çok zevkli bunu yapmak. Oturup yaparım ya Allah. Yayınlarda bile yaparız. Bak şu an demin bir göründü.
Hımm, bak bak.
Biraz sanki duvardan izleme ben hissettim ama emin değilim şu an. Şüpheliyim.
Bana da bir tık öyle geldi. He.
Ses ama bak. Aa!
A!
Tamam, bir sonraki sahneye geldik. Dostlar çok şüpheli hareketleri vardı bak. Röntgenle ilgili çok şüpheliyim şu an.
Burada aynı adamın bir sonraki o aynı oyundaki bir sonraki sahnesine geliyor.
İleride bir fight dönüyor değil mi? Uzakta aynı.
Ama sesi oraya kadar gelmiş olamaz bence.
Oğlum ben duyuyorum. Tamam gördü. Orada bir gördü onu.
Okay.
Vallahi var ya dostlar, yani gerçekten kolay değil. Doğru karar vermeliyiz. Bu arada bunu, bu inceleme ünvanını aldıktan sonra çok yanlış karar verirseniz elinizden alıyorlar, bunu söyleyeyim.
Abi bir de adam alandaydı, alan dışına doğru geldiler.
Yani.
İleride bir arabanın içinde bir adam var. Onu biz gördük. Bak bak bak. Yani çok gerçekten ilginç.
Rakibi
Orada bir adam var.
Adamlara da oyun
Ona bakacak mı?
Abi.
Aa!
Kardeşim be.
<laughs> Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar ben buna şey diyorum.
A
Ben buna profesyonel şekilde hile kullanmak diyorum. Nedir profesyonel şekilde hile kullanmak? Sadece izlemeyi açıyorlar. Bakın bunu birçok P U B G Mobile oyuncusu yapıyor maalesef. Sadece duvar izlemeyi açıyorlar. Aimbot, zıplama hiçbir şey açmıyorlar geri kalan ve duvar izlemeyi de çaktırtmadan kullanmaya çalışmaya çalışıyorlar. Şimdi bak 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 bak. Israrla oraya aim koyuyor ve oradaki adam ses falan vermiyor.
Ve gözükmüyor. Kırmızı değil karakter.
Eve gözükmüyor, evet.
Yani sarıyken dostlar hiçbir şekilde gözükmüyor demek. Bak bak kafası kırmızı oldu ya o sıra. Demek oluyor ki biraz gözüktü kafası, yani kırmızı olan yeri gözüktü demek oluyor. Bak demin aşağıdaki adama da aim koydu bir mouse'u, gördün mü? Aşağıdaki aim'e de böyle bir mouse'u koydu. yüzde yüz olarak dostlar duvar izliyor ama sanırım aimbot falan yok değil mi? Ben şu an öyle gördüm Ferhat, yani silahın sekme şeyinden falan.
Evet. Ya ban yemeyeceğini sanarak bunlar sadece e, izleme açıyor ya abi.
Aynen aynen öyle ama yemezler kardeşim, direkt direkt çaktık. Bak şimdi bak bak bak. Şimdi bak mouse'um zaten bak gördün değil mi bak. Yani adamın üstüne bir koyuyor duvardan çıkmadan önce.
Ya zaten o şeydir abi, hani adamın yerini bilirsin, kendini hani savunmak için birden çıkarsa şey yapmak içindir.
Aynen.
Ama bu hile de artık adamın üstüne tutarak gidiyor yani.
Evet.
O ayrı bir mesele.
Aynen öyle. Şimdi kardeşim burada ihlal bulundu diyebiliyoruz sadece ama keşke detay verebilsek. Biz detaylı bir şekilde anladık. İhlal bulundu diyorum ben direkt olarak. Devam et diyorum. Hadi bakalım. İzlemesi vardı onun. Devam ediyoruz dostlar. İkinci arkadaşımızdan devam.
Bir dakika. Bu bence direkt belli etmiş galiba. Oy.
O ne abi?
Aimbot mu bu?
<laughs> O ne abi? Vallahi çok zevkli özellik.
Adam havada falan.
Keşke benim hesabımda da olsa ya. Dostlar dedim ki başvurduktan sonra siz öldüğünüz bir hileciyi çok net bir şekilde inceleyip doğru bir şekilde reportlayın. Abi bu zaten nasıl bu kadar önce inmiş değil mi? Asıl soru.
Ne?
Ya bunu hiç izlemeye devam etmeye <laughs> gerek yok ama. <laughs>
Abi bence bunu direkt geç ya. Ve bir şey diyeceğim de bunu niye bize soruyorlar? Bu belli değil.
Oo, gördün mü yaptığını?
Karbon attın kardeşim, sakin ol ya.
Baba baba baba.
Oy.
Tek mermi tek headshot.
Şerefsiz hileci ya. Tam hileci hem de.
Abi bunu direkt onayla geç ya.
Hileci. Bunu evet onaylayıp geçelim dostlar. Yani neler yapacağı belli. İhlal bulundu. Devam ki abi. Bu arada dostlar çok önemli bir detay sunacağım. Başvurunuz okeylendi ve siz de Ferhat'ın hesabı gibi dedektif bir hesap oldunuz diyelim ki. Bu şekilde burada doğru reportlama kastıkça birincisi ödüller kazanıyorsunuz. Klasik sandık vesaire gibi. İkincisi bence daha önemli manevi olarak. Siz dostlar rütbeli bir dedektif oluyorsunuz zamanla. Bu rütbeleri de size bu arada gösteriyor. Ve sizin onayladığınız hileciler direkt banlanmaya kadar gidebiliyor. Hani burada P U B G Mobile gerçekten çok güzel bir yol izlemiş. Devam edelim. Video incelemesine bastım.
Bak seviye yazıyor. Bak seviye Ünvan yazıyor.
Ha, ünvan değil mi? İnceleme ünvanı. Bakın dostlar doğru karar verdikçe şu artacak. Dedektif bir şu anda. Hatta biz bu seviyenin ilerleyişini de ben sizlere belirtirim ve yansıtırım, gösteririm yani. Devam ediyoruz dostlar. Yeni bir hilecimizdeyiz. Vallahi beni sarıyor. Güzel de bir seti var. Ben bu seti çok istemiştim. Almadım o dönem. kırk sekiz M S'de oynuyor.
Kapılar falan da
Reportlanma tarihi bu da dün. Evet bu da dünden dostlar. Silahını aldı. O adamı biz görüyoruz. Şu an o görmemesi lazım ama. Ama arkadaşı fightlıyor. Oraya aim... Aa. Adamın direkt üstüne, duvarın arkasındaki adamın direkt üstüne eğim açmak şüpheli bir hareket.
yani adamın üstüne nasıl?
Dur bakalım. Ya yüzde seksen şüpheli bir hareket yaptı. Hayatındaki bütün şansını burada kullanmıştır belki diyerekten izlemeye devam ediyorum. Bir de sıkışını göreceğiz. Birkaç eğim koyuşuna daha dikkat edeceğiz.
Anladım.
Ayakta atıyor bu spreyi dikkat edersek. Ayakta A K ile tertemiz bir sprey geldi. Ucu boş. Ona da okey. Biraz daha devam edelim izlemeye. Farklı bir sahneye geçiyoruz. Uzaklarda bir adam gördüm ben. İki tane görüyorum hatta.
Bak sağda birisi yatıyor abi, o büyük şeylerde yatıyor, görüyor musun?
Evet evet gördüm aynen. Görüyorum.
Zaten yatanların birine aim koyacak büyük ihtimalle. Hileyse. He.
Evet.
Fark ederse fark etti mi?
<laughs> Tamam evet. Röntgen var. Kesin var. Ee, o... <laughs> Ya röntgen kesin var. yüzde yüz. Şüphesiz röntgen kullanıyor. Duvar arkası. Röntgen ne diye merak edenler, bilmeyenler varsa duvar arkasını izleme arkadaşlar. Yani röntgenliyor. Göremeyeceği. Bak bak bak. Mouse'u görüyor musun? Bak bak bak. Eğimi görüyor musun ya? Bak duvarın arkasındaki adamı ısrarla takip ediyor eğimi bak. Farkında mısınız?
Bu arada aimbot da sanki body aimbot var.
Dur bakalım.
Ya da headshot. Bilmiyorum.
E zaten ihlal bulundu ya da bulunmadı dediğimiz için o kadar da aslında dikkat etmemize gerek yok.
Bak body
Anladığımızı bence direkt geçelim. İhlal bulundu. Eğer seçenek isteseydi detaylı izlemek daha mantıklıydı. Evet, bu kardeşimiz de dostlar George Bull'u atlamış. üç kişilik bir takımları var. Ee, evet. <laughs>
Bir insan bu kadar da büyümez.
Yani röntgen nedir dedim ya demin. <laughs> Anda bu. Evet. Aha da bu dostlar. Röntgen budur. Çok güzel bir şekilde kardeşimiz izliyor.
Abi.
İhlal bulundu diyoruz.
Abi.
Devam ediyoruz. Birkaç tane daha izleyip artık salalım. Dediğim gibi sizler dostlar hoşunuza gidiyorsa bu şekilde izlemek, biz de devam etmeyi, bu ünvanı yani daha da ileriye taşımaya hazırız. Ee, tamamen geri dönüşünüze göre devam edeceğiz. Bu videoya gerçekten sağlam bir like istiyorum bu arada. Dediklerimi yapın. Eğer dedektif olmazsan ananı bana <laughs> gelin. Yapamayanlar dostlar, eğer benim dediklerimi yapıp yine dedektif alamayan varsa Instagram slash vural üzül, Instagram Vural Üzül'dan ekrana da geldi. Aşağıda linkleri de var. Bana ulaşsınlar, ben detaylı anlatayım. Evet. İhlali direkt aynen evet. <laughs> İhlal bulundu diyorum, geçiyorum. Belki şöyle ne bileyim, hani böyle bizi bir heyecanlandıracak bir şeylere denk gelirim diye seri seri geçiyorum bu arada. yirmi saniyelik bir video.
Tamam bu. Ey abi.
Evet, Groza ile serbest atış.
Ee, anladım.
Evet. <laughs> Çok güzel. İhlal bulundu, gönder. Devam ki abi, hadi bakalım. Anladım abi. Sardı beni bu arada bu iş. Ne yalan söyleyeyim.
İnşallah devam güzel oluyor.
Oturur izlerim. Oturur izlerim bu arada. Şimdi dostlar yeni bir hilecimizdeyiz. Ee, daha yeni iniş yapıyor. One Man Squad mı girmiş, solo mu oynuyor bunu bilmiyorum. Ama şuraya atlayan bir adam ne derece hile olabilir acaba ya? Hayatımda bir kere bile şuraya inmedim. Hatta belki P U B G Mobile hayatımda buraya uğradığım kaçtır bilmiyorum. Dur bakalım. Yani olabilir, bir gayet normal bir vuruştu. Ses kasma mesafesindeydi zaten.
Olabilir.
Solo girmiş, evet. Solo girmiş ve gerçekten çok boş bir yere atladı. İlk defa bir ihlal yok mu diyeceğiz acaba?
Evet, duvarı falan delmeye çalışıyor ara sıra.
Bence bunun cihazı kasıyor. O yüzden o yüzden uzağa atlıyor olabilir.
Bence de cihazı kasıyor. Evet. Sen diyorsun ki hile kullanıyordur ama cihazı kastığı için uzağa atlıyordur.
Evet, evet. Aynen.
Hileyi daha iyi kullanabilmek için.
Yani.
Bu adam hızlı mı gidiyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Evet, bir paraşütle düşeni gördü mü daha öncesinden gibi hissettim ben. Bak şimdi bir geri sarıyorum. Bak şimdi.
O nasıl bir sprey ya?
Dur bir. Bak sarıyken, daha sarıyken sanki
He, aynen. Evin içinde bakıyor etrafına, onu görüp çıkıyor.
vektörle güzel bir sprey abi altı x. Ulan bir kere de <laughs> evet ya, evin içinde yılanlayan bir adama gelip bir bomba çekti.
He, anladım abi.
O sağdaki adama da...
Onu gördü, o yüzden kaçtı.
O ne?
Headshot attı.
Headshot attığını nereden anlıyorsun?
Kafasından kan çıktı bir ton. <chuckles> Bak sar geri göreceksin. O body'den atamaz ki o kadar kan çıkmaz yani. <chuckles>
Vallahi çok ilginç. Bak izlediğim en ilginç hilecilerden bir tanesi dostlar. Dur bakalım birlikte karar vereceğiz.
Ya arabaya bak.
Ses oğlum ses. Orada ses yani onu bir şey diyemem mi?
Atladığını nasıl anladın? Ses abi ses yani.
Hile arkadaşlar. Bunu da izleyelim dostlar.
Tabii.
Vallahi dostlar genel anlamda size aslında oh, güzel prefire ve sisli hava. Aslında benim asıl amacım dostlar burada nasıl dedektif olacağını size göstermekte.
Okay.
Üstüne bir de tabi e, izlemede geçtik hazır açılmışken yani bunu da yapalım dedik. Sardıysa sizi dediğim gibi bunu haftada bir atarız. Overwatch misali. Ee, orada bir abimiz var, onu görüyor. Ses kasma mesafesine girdi.
Bu şey değil mi ya? Belli etmiyorum muhabbeti değil mi?
Dur bakalım göreceğiz. Evet, tümünden sövüyor şu anda. <laughs> Ondan sonra infazını veriyor. dört kişilik bir squad olarak araçlarına bindiler. Bir tanesi arabanın kafasını <laughs> arabadan çıkarak sürüyor ama onun stili öyledir. Evet, ileride yatan birisini gördüm ben sanki. Yok. Ben hile miyim acaba? Ya, aa, evet evet evet. evet. Oo, ne diyorsun?
He.
Kanka. Kanka tamam da ayıp değil mi ya o adam yat. <laughs> Ulan kıyamam sana ya. Baba. <laughs> Bu videoya atılan her like şu izlenirken şraps diye.
Ama daha hiç hile olmayan çıkmadı ya, ben anlamadım.
Evet yani demek ki P U B G Mobile oyuncuları raportluyorsa bir sebebi vardır diyorum ben bunu. Tahmin yarışı geldim.
Bak.
İnceleme ünvanı. Oo bak sen dedektif biri aldık sana, tamam mı?
Sağa doğru çek.
Bak ikiyi, üçü, dördü, beşi, uf.
Sağa doğru çek.
Usta dedektif. Usta dedektif olduğunuzda dostlar hani sizin bir oyunuz yeni dedektiflerin böyle on oyu, on beş oyu, yirmi oyu falan yani. Siz bir kere hani sizin elinizden gerçekten kurtulamayacak ve bizi bu hesabı bu hale getiririz, ben inanıyorum. Benim de hesabım dostlar yakın zamanda dedektif olur. Ee, bug'da olduğunu düşünüyorum. Bilemedim şu anda. üç bin altı yüz elli gün ceza ve rütbe.
on yıl banlatmışım lan.
Evet on yıl banlatmış. Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkür ederiz. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Bye bye.